Mamak Kentsel Dönüşüm Proje Alanı 2008 yılında alınan meclis kararlarıyla birlikte bu bölgede başlatılmış. 2008 yılında yaklaşık 19 bin gecekondunun bulunduğu alanda sözleşme yapılarak ve gecekonduları yıkılarak vatandaşların hak sahibi olarak konutları, arsaları devralınarak üzerine kentsel dönüşüm yöntemiyle yeni konutlar yapılmaya çalışılmış. 9 bin vatandaşımız yaklaşık 10 yıldır konutlarını almak için bekliyorlar. Bu geçen 10 yıllık süre içerisinde konutlarını alamayan vatandaşlarımıza kira yardımı da yapmaktayız. Bu kira yardımı da Mamak bölgesinde yıllık 44 milyon lira civarında bir belediyede yük getirmektedir. Yani hem konut sözleşmesi yapıp konutlarını teslim edememişiz vatandaşların, hem de kira yardımıyla belediyeye ciddi bir yük oluşturulmuş. İlk etapta yıl sonuna kadar 2500 konutun yapımını hedeflemiştik ve bunun ilk aşaması olan 1000 adet konutun yapımı ile ilgili de ihale ilanını 22 Haziran itibariyle yaptık. 2023 yılı içerisinde de bu 2500 konutu hak sahiplerine hızlı bir şekilde teslim etmeyi hedefliyoruz.
Yolumuz yok. Marketimiz yok. Otobüs yolu şimdi onu da aldılar, öbür tarafa gitti. O da yok.
2010'da falan yıkıldı evim yani. Ama ne ev var ne bark var, hiçbir şey yok ortada.
15 yıldır da bu konuda mağduruz.
Görüşmelerimiz var, devam ediyor. Teşekkür ederim kendilerine. Bazı konulardan bizden fikir alıyorlar. Mansur Bey de bunu bize bizzat toplantılarda söyledi. Muhtarım, bizim size borcumuz var. Evlerinizi yapıp teslim edeceğiz.
Sayın Mansur Başkan Mamaklıları seviyor, Mamaklıları önemsiyor. Elinden geleni yapacak. Birçok güzel projeleri var. Başkanıma mahallem adına ve şahsım adına çok teşekkür ediyorum.